Wesley de kötüymüş.
Kötü müymüş?
Evet. Anne bence büyüyü güçlendir.
Yok, büyük istemiyorum.
Sen büyüyü sevmiyor musun?
Şu an büyüyü alacak kadar param birikmiyor çünkü.
Anne sanki o kız pişti oynuyor.
Öyle mi?
Pişti pişti. Kim şişti?
Pişti pişti.
Kim şişti?
Bilmem kim şişti. Bak bak nasıl geri kaçtı bu sefer. Nasıl geri kaçtı?
Niye seninki yavaş gidiyor?
Ya. Bana vurdu diye büyük ihtimalle.
Hani bunu tek başına yapabilirsin.
Yaparım tabii.
Hayır, tek başına kaleyi yıkabilirsin demek istedim.
Hayır hayır, bak geri kaçtılar. Hadi hadi. Sen savunmaya geç.
Sen hala saldıracak mısın?
Evet, adamlarım çoğalana kadar ben saldıracağım.
Kuleye. Aa gitti adamı. Ne yapacağız?
Adamım gitti.
Sen kime saldırıyorsun?
Savunmaya geç. Bizden bir adam mı gitti? Kaç adam gitti bizden?
Bir tane.
Öyle mi? Adamlarıma bir bakayım. Savunmada kalın. Atak.
Bizden. Anne.
Efendim oğlum.
Onlar bir daha şuna geçince onlar ne diyor biliyor musun?
Hı. Ne diyor?
Biz ben diyor.
Öyle mi?
Atak. Biz ben.
Savunmada, savunmada. Savunmadan ayrılmıyorsunuz.
Çünkü ekip kuracağız değil mi anne?
Hı hı. Ne diyor? Koz kullanacak büyük ihtimalle.
Kos. Anne kos ne demek?
Atak yapacak bize, saldırı yapacak demek.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Onlar yaptı mı?
Ne oldu bunlar neredeler? Gelmiyorlar daha. Oo, okçuları. Oo, bu ne böyle? Oo. Oh maşallah.
Bizim bile o kadar adamımız yok.
Vallahi ne yaptı bu böyle ya?
Ama bizde bir sürü mızrak var değil mi?
Bir sürü mızrağımız var. Bir tane de dev yapalım.
Tamam, dev yapalım bir tane de. Ay, ben senin için basayım mı?
Gelsin. Dur bekle, benim 500 olsun. Hadi işçilerimiz çalışın. Atağa geçin.
Senin için bir tane çağırdım.
Yürü.
Bak.
Şuna yürü. Yürü. Gidersin öyle geriye. Nerede onların büyücüsü?
Şurada.
Bir dakika, şu büyücüyü nişan alamıyorum ki. Ne oldu?
Biz niye orada boş boş duruyor?
Kim?
Büyük.
Nerede? Aa canım büyük. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Savaşıyorum. Sen de savaşmak ister misin büyük?
Derim.
Aa, bak onların adamı.
Ha evet, onun adımı. O küçük ki.
Hı-hı. Onların altını bitti. Büyük ihtimalle buraya geldiler Mert. Buraya geliyor artık. Altınları bittiği için.
Kesin. Bakmak isterdim.
Savunmadayım şu anlık.
Vur anne vur.
Onu vurmayacağım ya. Onu adamlarım öldürür.
Ama anne havada takla atıyor. Altta değil mi?
Hı hı. Oo, bunlar ne kadar böyle çoğalmışlar. Saldırayım mı Mert?
Bence saldırma.
Saldıracağım.
Biraz daha yapalım.
O olmuyor işte, altın. Para olacak ya olacak. Ne oldu ya? Geri kaçtılar.
Biz de o zaman bunu saldırırız. Değil mi anne?
Şuraya gelsene ya. Aha gitti. Bu nedir ya? Dız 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 yapıp duruyor. Saldırın ya, saldırın.
Boş ver kaçmayı.
Kaçmayalım değil mi oğlum? Aa bu ne?
Bu ne böyle? Gördün mü ya, elektrik yaptı. Arkadaşım bu ne?
Ne oldu? Gitti heykeliniz. Bizim büyük adamın canı da bayağı azalmış Mert. Bayağı zorluydu değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.